Herkese merhaba. 2025'e giriyoruz. Yeni yıl demek, yeni animeler demek, yeni sezon demek. Tabii ki de yeni animeleri var. Ve bu <clears throat> direktmen 2025'in takip etmeniz gereken anime ve manga sıralaması yapacağım. Bunun 3 çeşidi var. Biri devam eden, yani yeni sezon animeler, diğeri yeni anime edilecek eserler ve yeni filmler üzerine gideceğiz. Şimdi direktmen başlayalım sizinle. Solo Leveling ikinci sezonun zaten biliyorsunuz çok bekleniyor. En çok sevilen manhwalardan bir tanesidir. Hani bir aslında karakterin sürekli yani level atlaması sonucu. Tabii aksiyon sahneleri çok güzel. Bir Shangri-La Frontier'e göre aksiyon sahneleri hem okunulması hem de izlenilmesi zevkliydi. Ve 4 Ocak 2025'te çıkacak. Crunchyroll'de çıkacak ve bölüm sayısı 13 olacaktır. Animasyon olarak yeni bir sürprizimiz yok. Zira A1 Pictures yapıyor halen animesini. Bekliyorum, güncel olarak izleyeceğim ve muhtemelen de inceleme videolarını yaparım bu kanalda. Çok meşhurdur aslında, eseri seviliyor. Bir de mangakası vergi kaçakçılığından dolayı aslında böyle bir bad buzz gibi bir haber niteliğini taşındı ve popülaritesini de kötü de olsa arttırmış vaziyette. O da Apotekerinin Defterleri sezon 2 gelecek 10 Ocak 2025'te ve bu sezonun bölüm sayısı 24'tür. Yine Toho Animasyon Stüdyo yapıyor ve koprodüksiyon olarak OLM ile beraber. Doğrusunu izlemedim. Birkaç bölüm izledim ilk sezondan ama çok sarmadı. Ama kısaca hani bilmeyenler için aslında Cariye Gyoku'nun hamileliği ortaya çıkınca bir dizi karanlık olay imparatorluk sarayına sarsar. Jinshi'ye yönelik bir suikast girişimi çözülmemiş bir gizemle çevrilirken yabancı bir kafilenin ve aşırı taleplerden bulunan bir elçinin beklemedik gelişi yeni gerilmeler yaratır. Biraz devrik cümle oldu çünkü Google Translate'ten yaptım. Ama kısaca aslında bir cariye var ve yeni bir karakter var ve o prens ve o cariye bir aşk yaşıyorlar. Tabii ki de o hani biraz daha tapınakların böyle arka sokakları, suikastları, dedikodu gibi aslında haremliklerde oluşan şeylerin anime versiyonu gibi. Ondan dolayı hani bilmeyenler için hani nedir ve duyup da hani ulan başlasam mı başlamazsam diyenler için bir ufaktan özet yapmış olduk. İzleyeceğimi düşünmüyorum. Doctor Stone sezon 4 9 Ocak 2025'te geliyor 12 bölüm sayısıyla ve TMS Entertainment animasyonu yapıyor. Bu zaten Boichi'nin, zaten Boichi mangaka olarak çok severim. Çok farklı bir yani resmi vardır. 1000 tane resim koy, yani içinden Boichi'yi her türlü tanırım. Ki zaten Boichi bazılarınız yeni olarak hani Ace'in maceralarının yapıldığı bir manga var. Onun Boichi resimlendiriyor. Ve yani sadece tipler, yani resime baksanız mesela beyaz sakal, Ace inanılmazdır.
Ve dördüncü sezonu aslında çok böyle Doktor Stone, yani bu işin en sevdiğim eseri değildir. En sevdiğim Sun-Ken Rock'tür. Ama en azından yani bu işi sevenler için ve Doktor Stone'u sevenler için hani yani çok güçlü bir şekilde tavsiye ederim. Ve genel olarak kısa bir şey söylemem gerekirse aslında biraz daha bilime, fene yönlendiren bir eserdir. Zira bir karakter, bir bilim adamı çok eski çağlara gidip orada yeni yeni aslında bildiğimiz böyle fizik, matematik, kimyasal kurallarına nazaran yeni inovasyonların yapıldığı bir macera silsilesidir. Şimdiden sizlere iyi seyirler dilerim. Mutlu Evliliğim 2. sezon 6 Ocak 2025'te çıkacak. Netflix'te çıkacak. Kinema Citrus animasyonunu yapıyor ve bölüm 13'ten oluşuyor. Yani sevilen bir shoujo'dur. Onun bazen anime manga haberlerinde de ele aldık. My Happy Marriage. Zero 3. sezonun bu sefer ikinci bölümü, ikinci partı 5 Şubat 2025'te Crunchyroll'da çıkacak ve bölüm sayımız 8'dir. Bunu yine aynı yani animasyon stüdyosu White Fox'tur. Daha başlamadım. ReZero'yu merak ediyorum ama bir yandan da hani başlama hususunda biraz korkuyorum. Gerçi hep her böyle sezon başlangıcında ve azıcık da sene varsa aralarında bir rekapitülasyon yapıyorlar ama ReZero'da da ikinci sezonda da çok da anlamadım. Çok severek de izlemediğim için biraz hani orada takılıyorum. Aslında ReZero benim kalbime vuran sezonu birinci sezondur. İkinci sezonda çok da sevemedim. Biraz da aslında siyasi entrigler, siyasi böyle kara ne diyeyim kara stratejiler biraz daha çok sunuluyor. En azından böyle de haber vermiş olduk. Mavi Şeytan, Mavi Gece Destanı ya da diğer ismiyle Blue Exorcist 4 Ocak 2025'te 12 bölüm sayısıyla ve animasyon stüdyosu VOLN yapıyor. Yine Crunchyroll'da çıkacak. Zaten Blue Exorcist çok bekleniyordu. Bu da bir anime haberimiz. Tuvalete bağlı Anako-kun sezon 2 sağda solda gördüm, bazılarınız izliyor olabilir. 12 Ocak 2025'te çıkacak 12 bölümüyle Crunchyroll'da ve yine animasyon stüdyosu Lerche yapacakmış. Bunu da söylemiş olduk ve benim çok enteresi olduğum yani bir lisans ve bir anime de Castlevania Nocturne sezon 2 gelecek. Efsanevi Richter Belmont'un hikayelerini ele alan bir seridir ki Castlevania serisinde franşizlerin içerisinde en çok sevilen protagonisttir. Çünkü Richter Belmont varken Alucard'ı gördük. Castlevania Symphony of the Night oyunuyla birlikte yanlış hatırlamıyorsam 97'de ya da 98'de çıkmış bir oyundur PlayStation 1'de ve 16 Ocak 2025'te Netflix'te çıkacak Powerhouse animasyon yapıyor ve bölüm 8 adetten oluşacak. Öyle diyorum ama daha birinci sezonunu izlemedim. Galiba ilk Castlevania Nocturne olmayan Trevor Belmont ile beraberdi. Zaten burada orada Maria'dan Alucard vardı. Yine birkaç bölümünü izledim. Birinci sezonun da çok fena bir sahneleri var. Bir de biraz Castlevania Netflix'in yaptığı böyle hoşuma giden bir animasyon tekniği var. Çok böyle frame üzerinde oynamıyor ama belli sahnelerde de güzel de bir mizansen bakış açısı var. En azından bunu da demiş olduk. Unnamed Memory yani isimsiz hafıza sezon 2 7 Ocak 2025'te çıkacak. Crunchyroll'da Engi stüdyosu yapıyor. Bölüm sayısını bilmiyoruz. Özet olarak Tinasha büyük zorluklardan sonra nihayet büyücü Lanak'la hesaplaştı. Oscar'ın üzerindeki laneti kırmayı başardı ve yoğun bir savaşın ardından isimsiz cadıyı yendi. Biraz daha yani Frieren'e benzetilebilir. Farsas halkının onayıyla Mavi Ay Cadısı görkemli bir düğün töreninde Oscar'la birleşti. Ancak barış kısa sürdü. Oscar 400 yıl geçmişte gittikten sonra Tinasha'yı korumak için bugünün ve geleceğin terk etmeyi seçti. Sevgilisini yeni bir gelecekte bulmaya ümit eden Tinasha uzun bir uykuya geri dönmeye karar verir. İlk aşık birbirini tekrar bulabilecek mi? Yani shoujo. En azından <laughs> bunu da bilmiş olduk ve özetiyle beraber hani nedir ne değildir en azından bir takribi olsa da bir şeyiniz, bir bakış açınız olur. Ishura sezon 2 8 Ocak 2025'te Disney Plus'ta çıkacak. Birinci sezona nazaran biraz daha farklıydı yanlış hatırlamıyorsam. Animasyon stüdyosu Passion yapıyor. Ben bunu bilmiyorum yani hiç takip de etmedim. Bölüm sayısı belli değil ve ufak özet olarak dünyaya korku salan bir yaratık olan Şeytan Kral'ın ortadan kaldırılmasının ardından yine Frieren gibi çok sayıda yarı tanrı arasında gerçek kahraman unvanının kimin devralacağını karar vermek için büyük bir savaş başladı. İlk çarpışmaların sonunda 4 Shura'nın tahta geçmesi bekleniyor. Yıldızların şampiyonu Alius, dünyanın sözleri Kia, tatlı şarkıcı Nastik ve keskin Söğüt Sushiru. Fantezi, aksiyon, macera, dram türü olarak görebilirsiniz. Bunu da demiş olduk. Kinnikuman Perfect Origin Arc sezon 2 ile 12 Ocak 2025'te Netflix'te ve Prodüksiyon IG tarafından yapılıyor. Güzel bir prodüksiyondur bu. Bölüm 18 ile aksiyon komedi spor animemiz yine karşımıza çıkıyor. Yani Kinnikuman biraz daha nasıl desem aslında eski böyle shonen bir mangadır. Onun bir devamı yapılıyor. Bilmiyorum tam olarak remake mi değil mi ama en azından Hani izlesem mi izlemesem ya da var mı öyle bir şey bilmeyenler için de haberini vermiş olduk. Ufaktan bir yani şey özetini yapmaya kalksam görkemli Tatori Kum tepelerin kalbinde kanunsuzlar ve iblislerin ittifakı acımasız kötü adam ordusuyla karşı karşıya. Kumların arasına yükselen merdivenlerden oluşan piramidin tepesindeki belirleyici arena son karşılaşmasının destansız sonucuna ev sahipliği yapmaya hazır. Yani aksiyon, anladınız. Ya şu Uzumaki animesiyle bir korku içinde bekleyişimiz vardı ama o da olmadı birinci bölümünden sonra. En azından hani sizler korku ve özellikle hani gizem seven insanlar için hani üzülmeyin çünkü yeni bir tane anime var. Karanlığın Tiyatrosu Yamishibai sezon 14. Bu arada yeni bir şey değil. <laughs> Ben ilk defa bir okudum. Ama böyle bir anime var listede. 4 Ocak 2025'te Crunchyroll'da çıkacak. Stüdyosu Ilka, Ilakships, Leon Studio yapıyormuş. Koprodüksiyon tarafından yapılıyor. Bölüm sayısı 13. Korku mini animesi Theater of Darkness Yamishibai'nin 14. sezonu aslında şey gibi görebilirsiniz. Horror History vardı galiba şeylerde. Böyle bir ünlü dizi vardı. Her bölüm birbirleriyle farklı, böyle bir şey olsa gerek. En azından korku sevenler için de sizin için de bir anime önermiş olduk. Şimdi bunlar aslında devamı olan animelerde. Şimdi bu sefer yeni animeler, yeni franşizler ve yeni adapte olacak olan eserler diyelim. Ve ilk zaten Sakamoto Days ile başlayalım. Sakamoto Days inanılmaz şu an Shonen Jump'ın büyük bir kolonudur. O sebepten dolayı çok önemli bir eserdir ve o önemli eser olduğu için nasıl bir animesi olacak diye hepimiz bekliyoruz. Çünkü Yuto Suzuki'nin inanılmaz farklı, orijinal bir mizansen şeyi var. Yani zevki var adamın, güzel bir mizansen zaten sayfaları ve resimleri var. Sakamoto Days aksiyon komedi olarak, aksiyon komedi ve shonen tabii ki de olarak özetleyebiliriz. 11 Ocak 2025'te çıkacak. Netflix'te çıkacak ve TMS Entertainment tarafından yapılıyor. Bölüm sayısı 11'dir. Ufaktan özet olarak söylemem gerekirse Taro Sakamoto dünyanın bir numaralı suikastçısıdır ve bir gün aşık olduktan sonra baba olmaya karar verir. Ama tabii ki de suikast sektöründen bu kadar yani kolay ayrılmak mümkün olmasa gerek. Çünkü peşinden hep böyle farklı katiller takılacak ki onu öldürebilsin diye. Niye öldürüyorlar? Niye devam ediliyor? Bunlar hani devam ettikçe farklı karakterler olacak Shin gibi. Ve böylelikle inanılmaz bir eser. Ben diyorum hani bazılarınız mangasını okumuyor, animesini bekleme taraftarı.
Şunu şimdiden diyebilirim, hani animesi mangaka kadar olsa müthiş bir başarı. Ama bence animesi manga, yani mangaka olarak dedim, pardon, Yuto Suzuki mangaka ama manga kadar olmayacağını düşünüyorum. Çünkü manga çok özel. Hani nasıl hani Junji Ito'nun mangasının animesini yapmak zorsa bu da böyle görebilirsiniz. Kesinlikle animesini de izleyin. Animesini izledikten sonra mangasını da okuyun. Ya da animesini mi bekliyorsunuz? Bence beklemenize gerek yok. Yine mangasını okuyun. Her halükarda mangasını okuyun derim. Übelblatt, kötü yaprak olarak da tercümanlığını yapabiliriz. Seinen'dir. Dark Fantasy, aksiyon, dram, macera olarak özetleyebilirsiniz. 10 Ocak 2025'te çıkacak. Amazon Prime Video'da çıkacak. Ve stüdyoları Satellite ve Staple Entertainment koprodüksiyon olarak yapılıyor. Bölüm sayısını bilmiyoruz. Ve ufak özet olarak aslında Dark Fantasy Seinen derken biliyorsunuz çok böyle aman aman örnekler yoktur. Ama efsaneye göre imparator bir zamanlar Zalen'den topraklarını tehdit eden korkunç Winschet ordusuna karşı koymak için 14 cesur savaşçıyı görevlendirdi. Bu savaşçılar tehlikeli arayışlarından yardımcı olmaları için kutsal mızraklar emanet edildi. Bunlardan üçü savaşta öldü ve geri dönüşü olmayan şanslı savaşçılar lakabıyla anıldılar. İhanet mızrakları lakaplı diğer 4 kişi ise ağır suçların ardından akranları tarafından idam edildi. Sonunda geri kalan 7 kişi görevlerini tamamlamayı başardılar ve imparatorluğa döndüklerinde kahraman olarak karşılandı. Bu arada direktmen anlık tercümanlığı yapıldığı için böyle devrik ve hatta mantıksız cümleler oluyorsa o sebepten ötürü. Tabi bu maceramızı da 20 yıl sonra devre alıyoruz ve böylelikle bir Dark Fantasy Seinen. Bakalım bu Übelblatt'ı merak ediyorum doğrusu ve muhtemelen de bu yani bölüm incelemesi bu kanalda gelir. Honey Limon Soda. Aslında Honey Limon Soda, bal limon sodası olarak da tercümanlığını yapabiliriz. Shoujo romantik okul hayatı ve hayattan kesitler olarak tür. Yani türünü söylemeye kalksak bunları diyebiliriz. 8 Ocak 2025'te Crunchyroll'da çıkacak 12 bölümle. Bunu niye böyle gözüme takıldı? Çünkü JC Staff yapıyor. JC Staff boş bir animasyonu, boş bir yani animasyon stüdyosu değil. Birkaç güzel örnekleri de var. En azından shoujo, güzel anime, en azından yani CV'si güzel olan bir stüdyo merak ediyorsanız buna da kayabilirsiniz. Fate! Fate Strange Fake. Aksiyon fantezi ve Drama da var biraz. 31 Aralık'ta 2024'te Crunchyroll'da çıkacak ve A1 Pictures tarafından yapılıyor. Tekrar zaten A1 Pictures'un bir önceki animesini de söyledik. Ve bölüm sayısı bilinmiyor. Fate'ciler sıkıntı yok. <laughs> Yeni bir Fate franşizi ile alakalı yeni bir animemiz olacak. Bunu da dedikten sonra diğer bir animemiz spor paten animesi Medalist. Medalist de zaten Seinen Spor olarak da özetleyebiliriz. 4 Ocak'ta Disney Plus'te çıkacak. NG tarafından yapılıyor ve 13 bölümle bir enteresan, biraz daha hani afişe bakılırsa aşk da olabilir ama en azından bir farklı spor, hani paten üzerine yapmaları benim hoşuma gidiyor. Bir de şahsi olarak paten sporunu severim. Hep böyle sürekli bir yapmışlığım var. Unutuyorum, tekrar yapıyorum. Unutuyorum, tekrar yapıyorum. Şu an unuttum, tekrar yapacağım muhtemelen. Böylelikle hani farklı bir eser olarak önermiş olduk. I may be a guild receptionist. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Hani bunu Türkçe olarak özetini yapmaya kalksak bir lonca resepsiyonisti olabilirim diyebiliriz. Shonen, fantezi, aksiyon, macera, komedi. Bu türünden ziyade aslında Cloverworks yapıyor bunun stüdyosu. Cloverworks iyi bir stüdyo animesidir, bilinendir, yani popüler bir stüdyodur. Crunchyroll'de 10 Ocak'ta 2025'te çıkacak. 12 bölümden oluşacak birinci sezonu. Ve ufak bir özet yapmaya kalksak ki ben de bilmiyorum. Sakin bir hayat sürmeye kararlı olan Alina Clover, maceracılar loncasına resepsiyonist olarak kaydoldu. Bu pozisyon onun başka herhangi bir meslekten karşılayabileceği birçok sorundan uzak, huzurlu günlerini garanti altına alacak en ufak bir zorlukla karşılaşmadı. Ancak hayallerindeki iş bir grup maceracının kendilerinin bir zindanın kalbinde her türden çok sayıda canavarların saldırısına uğramış halde bulmasıyla hızlı bir kabusa dönüşür. Alina için bu durumla ilgili asıl sorun maceracıların karşı karşıya olduğu tehlikeden çok eğer geri dönmezlerse halletmesi gereken aşılmaz miktarda evrak işidir. <laughs> Biraz şeye benzettim yani, alakası yok da hani neydi, beklenti neydi, ne oldum tarzında. Biraz da Cinnet filmi var, Jack Nicholson'un oynadığı. Biraz ona benzettim. Güzel olabilir aslında, orijinal olabilir. Ben doğrusu bunu bir listeme aldım. Welcome to Japan, Mrs. Elf. Japonya'ya hoş geldin Bayan Elf olarak da özetleyebiliriz. Yani <laughs> Japonya her türlü gezeceğim ama seneler sonra gezeceğim. Reşit yaşıma çok var ve hatta maddiyata ulaşmak için çok var diyorsanız bu güzel olabilir. Çünkü isekai, fantezi, aksiyon, macera, yani muhtemelen de bir elfin ters olarak isekai yapma durumudur. Yani gerçek Japonya'ya gelme durumu da olabilir.
10 Ocak 2025'te çıkacak. Crunchyroll'de çıkıyor. Stüdyoda Zero G yapıyor bunu. 12 bölümden oluşacak. En azından hani biraz daha Japanimasyon, Japon kültürü, isekai sevenler için bunu da söylemiş olduk. Waifu seven, hentai seven ve tabii ki de koca meme seven arkadaşlar için de buradayız. <laughs> Bunlara da öneri var. O da isme bak ya. Beneko the Elf Girl's Cat is Secretly an S-Rank Monster. Bir de benim zaten Fransız aksanımdan dolayı yani çok iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ama kısaca hani ben bir bebemotum. Elf kızın kedisi gizlice S dereceli bir canavar. Zaten başlık alakasız olunca, yani mantıksız olunca, kafada kalmıyorsa başka şeylerden dolayı yani çalışmışlardır demek oluyor. Biraz mantıksız oldu ama ne kadar karmaşık oluyorsa bir başlık belli proporsiyonlar daha iyidir diyebiliriz ya da isekai'dir bu. Yani ecchi zaten dememe gerek yok. 4 Ocak 2025'te çıkacak. Zero G ve Saberworks yapıyor. İşin Saberworks yapıyor bunu ya. Enteresan yani ben <laughs> böyle bir ya güncel olarak Saberworks'un ne yaptığını bilmiyorum. Günaydın bana. Ya da harbiden adamlar artık yani yönlendirmelerini değiştirmişler. 12 bölümden oluşuyor. Özetine kapaktan bellidir de hadi özetini de birinci paragrafını okuyayım. Kötülüğün güçleriyle yiğitçe savaşırken savaş alanında ölen kahraman şövalye kendisini dünyanın en güçlü yaratıklarından biri olan Behemoth, ki Behemoth'u ben şeyden bilirim. Final Fantasy'de her Final Fantasy oyunlarında bir Behemoth vardır ve hep sıkıntılıdır ilk karşılaştığınızda. Bir Behemoth olarak reenkarne olmuş halde bulundu. Oo, tek sorun yavru devler tam olarak sevimli küçük kedilere benziyor. Bir nokta virgül durumu söz konusu, neyse haberini vermiş olduk. Isekai olmasın, biraz romantik olsun, biraz realist olsun ama güzel ablalar da olsun diyorsanız sınıfımdan nefret ettiğim bir kızla evleniyorum var. Bunun orijinal ismi aslında tabii Türkçe bulamazsınız. I'm getting married to a girl I hate in my class. Bu da 3 Ocak 2025'te Crunchyroll'da çıkacak. Gokumi ve AX tarafından yapılıyor. Koprodüksiyon şekilde ve bölüm ve 12 bölümden oluşuyor. En azından birbirlerine katlanamıyorlar ama kader aksini karşılaştırdı ve bir şekilde evleniyorlar vesaire. Ondan dolayı hani komedi olabilir. Kapakta da güzel ablalar var. <laughs> En azından adamın kafasını karıştıracak ablalar var. Onu da demiş olduk. Biliyorum bazılarınız çünkü Isekai çok seviyor. Bazılarınız da sevmiyor hiç. Tabii son zamanlarda da Isekai niye çok var? Çünkü hani narratif, senaristik olarak biraz daha kolay. Ve diyeceklerim bu kadar aslında. Çünkü yani esasında Ocak, yani kış sezonun 2000, yani kış 2025 sezonun aslında anime listesiydi bu. Daha fazla var mı? Çok var. Aşırı derecede var. Ama burada ben bu eserleri yaparken biraz hani Gözüme takılan mesela ya da prodüksiyon şirketini bildiğim ve hatta hani yani çıkacak olan platforma takıldığım mesela ve hatta farklı türleri varyasyonu yapıyorum. Genellikle bu listelerde zaten önemli olan, biraz daha popüler olanlar ilk sırada oluyor. Onları en azından demiş oldum. Ama biraz daha hani niş arayan, farklı eser arayan, ne bileyim ya da mesela görüp de özetini bilmediğinden dolayı yani o ilk adımı atmayan insanlar için biraz daha hani egzostif, genel böyle bir liste sıralaması ve özet bulunan bir videodur. Ondan dolayı beğendiyseniz hani yorumlarda yazın. Hangisini izleyeceksiniz? Yorumlarda yazın. Like atabilirsiniz. Bana destek olabilmeniz için abone olmanız kafidir. Ve arkadaşlarınızdan kulaktan ağza paylaşmanız bile benim için büyük bir destek olmuş olur. Demiş olduğum gibi her zaman gün gittikçe hani aboneler artıyor, yayınlarda görüyorum artıyoruz, oyunlarda da zevkli hale geliyor, yeni oyunlar beraber hem sohbet ediyoruz, enteraksiyon oluyor, hem de yeni oyun gameplayleri de konuşmuş oluyoruz. Tabii anime, manga başlık altında diyelim. Ve tekrar her şey için teşekkürler. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve her zaman söylüyorum, Dragon Ball hayattır. Son Goku'nun enerjisi sizde olsun. Ciao.